Çok iyi bir fikrim var. Videonun başından itibaren biz kameraya yakın duracağız. Her geri geldiğimizde Defne fotoğraf çekecek, onları arkaya koyacağız böyle şey gibi olacak.
Evet,
Ondan sonra bir anda konuşmaya başlayacağız. Bak şimdi.
Çok iyi.
Bizim fotoğrafımızı çek. Bugün İzmir Kick-Off 26.
İzmir Kick-Off 2026'dayız.
Hiçbir şeyde uyumlu olma.
Useless Case.
Bugün Amerikan Koleji'ndeyiz. Kick-Off etkinliği için geldik.
Evet, buradayız.
90-21 olarak.
Mekandayız.
Burada çok anlaşılmasa da 90-21 olarak geldik. Şimdi isterseniz bir gezelim. Gezelim. Mesela buradaki vlogu bir bozalım. Bu vlogu bir bozalım.
Bunlar da vlog çekiyor.
Şu vlog çeken rookie'leri bir çek.
Bir çek şurayı bir çek.
İlk kick-off'ları bak. İlk kick-off.
Ama mikrofonları var.
Gel. Bizim yok.
Bizim yok.
Yemekhaneye gidelim, takımın geri kalanı yemek yiyelim. Takımın bir kısmı da şurada. Afiyet olsun.
Eyvallah. Mutlu aile tablosu.
Çıkıyor.
Lan gördün mü lan beni hiç? Konuşuyorsun.
Ben gördüm.
Umarım görmem. Sen nasıl gördün lan?
Sen de oynadın.
Abi. Koymadım. Ama ben seni yendim ya orada.
Hayır.
Hayır, yendim ben.
6-2 yendim.
Oğlum terledim vur artık. Oy. Lan fırfır yapma lan.
Kaldır kaldır kaldır.
Lan. Ya oğlum kendi tarafımıza kaldıralım ya.
Tamam olmuş lan.
Ya
Abi Efe sen çık ya.
Ya ben bu çocuğu harbi protest falan lazım ya.
Sakin.
Dur sakin.
Dedim human player olma.
Ben olmak gibi derdim.
Ya yaptılar işte.
Ben yaparım. Artık o şaklabanlık bana devredildi.
Tamam hadi sen yap Doruk.
Sen yapamazsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Oyun'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ismini unuttum. Ha, Kick-Off 2026'dayız. Şimdi mangala geldik. Mangaldan yemek alacağız çünkü takım çok aç. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan şu anda aşağıda çıkmış olması lazım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gizemli hediyemizi aldık. Kameraman zoomlar mısın buraya? Bakalım ne çıkacak. Önce bir ekmek açtım, içinde sucuk ve domates var.
Tava oyunu mu çıktı içinden?
90-20 Aşağıda linkten 90-20 tava oyununa ulaşabilirsiniz.
Harbi. Oğlum sen çok utanç vericisin ya.
90-20 tava oyununu biraz tanıt.
Bu değil. İnanılmaz bir oyun yani. İnanılmaz.
Abi koşman lazım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FR Tabu'nun oyununu oynayacağız. uSELESSCASE'in yaptığı. uSELESScASE ve Lasafer yarışacak ve Lasafer'den Emir ve Ada burada. uSELESSCASE'ten de Aras ve Efe burada. Kazanan da buradaki 480 lira alacak. Görüyorsunuz. Başarılar dilerim.
Yüksek sesle konuş.
Kelimemi gösteriyorum. Kanka bu yeni geldi. Yeni aldım.
Lime nerede?
Sarı yeşil.
Bam ne?
Sarı yeşil uzun ince. Sarı yeşil uzun ince.
Geç kanka, bu ne?
Bunu Kuzey'le Tuvgan'a yapıyor.
Şey, Kenko'dur ne?
İlk dediğin kelime. Bir de yanında bir şey daha var, o da İngilizce.
Ken Spark. Ne kanka?
Bunu geçiyorum.
Geç.
Abi.
Benim girişim yüzünden tüm destek araba çalışsa buradan giderim dedi.
Hayır. Yapma öyle bir şey.
Tanner Hall. Tanner Hall. Tanner Hall. Tanner.
Bunu videoya koyacağız. Umarım farkındasındır. Taylor Hall'da yapılan, neredeyiz şu an?
Workshop.
Ne workshop'ı?
Our first hour submitting tips.
Oo.
Ödül yazımı için atölyedeyiz. İlk seansımızdayız. Sınıfın yarısı bizim takım. İyi geçiyor.
Kedi ısırıyor bu arada.
Kedi ısırıyor, kedi nerede? Gitti. Öyle.
Süper.
Ya insanlar, insan oyunculardan veya merkezden yakıt alabilir robotlar. İnsan oyuncular ayrıca dışarıdan saha içerisine yakıt fırlatabilirler ve eğer yakıt girerse 1000 puan kazanır takım.
Ne diyeceğiz?
Parkur hakkında ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Parkur hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Ne düşünüyorum? Zorlayıcı. Abi ne diyeyim?
Bayağı da iyi yarış.
Detaylı yorum yapın, az önce yaptım.
Tırmanma çok puan olmuş. Fazla yani.
Abin ne yanlış. Şey aynı şey, sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim.
Sen çok iyi çizdiğin için kazanacağız.
Aynen. Tabii oğlum.
Değil mi?
Robot ikinden ikiye bölünecek.
Fena bir tasarım geliyor.
Aynen.
Parkur hakkında ne düşünüyorsun? Sen?
Zor.
Yarışmada görüşmek üzere.